Arkadaşlar kolay gelsin. 7. Sınıf Peygamberimizin hayatı ile ilgili bir grupta bu sorular paylaşıldı. Bunları hızlı hızlı çözüm yapmaya çalışacağım. Tabii ki bunu bana önceden göndermiş olsaydınız PDF şeklinde, tabii ki de PDF olarak çözümünü yapardım. Çok dikkatli dinleyin, not almayı ihmal etmeyin. Aynı zamanda videonun yorumlar kısmına birinci sorunun cevabı şu, ikinci sorunun cevabı bu, üçüncü sorunun cevabı bu şeklinde tanımlamalı yaparsanız bütün öğrencilerimize faydalanır. Birinci sorudan ben başlıyorum. Peygamberimiz evlenene kadar kimlerin yanında kaldı? Öncelikle Peygamberimiz daha doğmadan babası Abdullah'ı kaybetmişti. Daha sonra 6 yaşında annesini kaybetmişti, Amine'yi. Ondan sonra dedesi Abdülmuttalib'in yanında kalmıştır. 8 yaşında dedesi vefat ettikten sonra evlenene kadar amcası Ebu Talib'in yanında kaldı. Bunu yazabiliriz. İkinci soru, ilk Müslümanlar kimlerdir? İslam dini ilk kabul edenlerden, çocuklardan Hazreti Ali, kadınlardan Hazreti Hatice, erkeklerden Peygamber Efendimizin en yakın arkadaşı, hicretteki arkadaşı Hazreti Ebu Bekir. Bunları yazabiliriz arkadaşlar. Aynı zamanda kölelerden de Hazreti Zeyd. Bunu yazabiliriz. Darul Erkam de Darun Nedve. Dar kelimesi Arapçada ev, kurum, kuruluş, müessese gibi anlamlara gelir. Şimdi Darul Erkam, Peygamber Efendimizin İslam dinini tebliğ ederken Safa Tepesi'ne yakın olan Erkam bin Ebil Erkam. Bir daha söylüyorum. Erkam bin Ebil Erkam'ın evini kullanmışlardır. Burada gizli gizli İslamiyet'e davet yöntemleri anlatılmıştır. Erkam bin Ebil Erkam'ın evine de Darul Erkam denir. Darul Nedve ise Peygamber Efendimiz'i Mekkeli müşrikler öldürme kararı almışlardır. Zaten bu öldürme kararından sonra da Peygamber Efendimiz Mekke'den Medine'ye hicret etmiştir. Bu Peygamber Efendimiz'i öldürme kararının alındığı yere de Darun Nedve denir. İlk vahiy nasıl geldi sorusu. Peygamber Efendimiz Nur Dağı'nın Hira mağarasında 610 yılının Ramazan gecesi, Ramazan ayının Kadir gecesinde Nur Dağı'nın Hira mağarasında vahiy meleği Cebrail Peygamber Efendimiz'e Alak suresinin ilk 5 ayetini indirmiştir. Peygamber Efendimiz'e oku demiştir. Peygamber Efendimiz ben okuma bilmem demiştir. Bu konuşma birkaç kere tekrarlandıktan sonra vahiy meleği Cebrail Peygamber Efendimiz'e vahiy getirmiş ve ondan sonra artık Peygamberimiz kendisine inen ayetleri vahiy meleğine okumuştur. Peygamberimizin eşi, çocukların isimleri nelerdir? Burada Peygamber Efendimizin eşi tabii ki de Hazreti Hatice, çocuklarını ise 4 tane kız, 2 tane erkek, Kasım ve Abdullah Peygamber Efendimizin erkek çocukları. Hatta ilk doğan çocuğu da Kasım olduğu için Peygamber Efendimiz'e Ebu Kasım denmiştir. Rukiye, Zeynep, Ümmü Gülsüm ve Fatıma, bunlar da Peygamber Efendimizin kız çocuklarıdır.
Hilful Fudul yani Erdemler Cemiyeti nedir? Peygamber Efendimizin gençlik dönemlerinde katılmış olduğu Erdemler Cemiyeti vardır. Mekke'ye ticaret için gelen bazı insanlar Mekkeli müşrikler tarafından Mekke'deki kodamanlar, artistler, işte zalimler tarafından mallarına el konuluyordu. Ticarette kendilerine bunlara haksızlık yapılıyordu. İşte Peygamber Efendimiz onların hakkını, mazlumun hakkını almak, zalimden mazlumun hakkını almak amacıyla kurulmuş olan Erdemler topluluğuna katılmıştır. İlk inen ayetler hangi surede yer alır? Tabii ki de ilk inen ayetler Alak suresinin ilk 5 ayetidir. Oku, yaratan Rabbin adıyla diye başlar. Peygamberimiz ilk vahiy ne zaman nerede gelmiştir? Peygamber Efendimiz'e ilk vahiy 610 yılının Ramazan ayının Kadir Gecesi'nde Nur Dağı'nın Hira mağarasında iken gelmiştir. Boykot nedir denmiş? Peygamber Efendimiz İslam dinini tebliğ ettikten sonra 3 yıl boyunca gizli bir şekilde davet etmiş. Daha sonra açıktan davet dönemine başlamıştır. Müslümanların sayısının hızlı bir şekilde artması, İslam dininin çok geniş bir alanda yayılmaya başlaması sonucunda Mekkeli müşriklerin Müslümanlara karşı hiçbir şekilde alışverişin yapılmaması, hiçbir şekilde konuşulmaması, evlenilmemesi, ticaretlerine engel olunması, kısaca bütün sosyal ilişkilerin kesilmesi anlamındaki uyguladıkları protestoya sosyal boykot denir. Peki hüzün yılı nedir? Hüzün yılı da Peygamber Efendimizin iki tane çok sevdiği, değer verdiği, önem verdiği kimsenin 3 gün arayla vefat etmelerini ifade eder. Amcası Ebu Talip ve onun arkasından da sevgili eşi annemiz Hazreti Hatice vefat etmiştir. İşte biz bu döneme hüzün yılı diyoruz. Hüzün yılından sonra Peygamber Efendimiz'e İsra ve Miraç mucizelerinin verildiğinde eklemek gerekiyor. Taif'e kiminle gitti, nasıl karşılandı? Evet, Peygamber Efendimiz Mekke'de İslam dinini anlatmış, tebliğ etmiş ama burada çok büyük kötülüklerle karşılaşmış. Daha sonra dayıların olduğu Taif bölgesine gitmeye karar veriyor. Burada İslam dinini anlatmak istiyor. Tabii ki Taif'e giderken ilk Müslümanlardan Hazreti Zeyd de yanında. Burada çok kötü karşılanmış, Taif topluluğu tarafından dışlanmış. Hatta çocuklar Peygamber Efendimiz ve yanındaki de Hazreti Zeyd'i taşlamışlar. Peygamber Efendimiz büyük yaralar almış. Hatta çarıkları, ayakkabıları kanlar içinde kaldığı anlatılır. İsra ve Miraç olayı, tabii ki bunu anlatmak çok uzun gider. 1 saat 2 saat anlatımı var. Çok kısa bir şekilde şunu söyleyebiliriz. Peygamber Efendimizin bu hüzün yılı gerçekleştiği o yılda İsra ve Miraç olayları gerçekleşmiştir. İsra gece yürüyüşü demek, Miraç göğe yükselmek demek. Peygamber Efendimizin Kabe'den, Mescid-i Haram'dan alınıp Kudüs Mescid-i Aksa'ya götürülmesine İsra, Kudüs'ten Allah'ın manevi katına yükseltildiği, beş vakit namazın farz kılındığı gece, Amener Resulü ki Bakara suresinin son ayetleridir. Bunların indirildiği gece, cennetin kendisine gösterildiği bu geceyi de biz Miraç gecesi diyoruz. İsra ve Miraç olayları kısaca bunlardır. Evet, Peygamber Efendimizin hayatıyla ilgili temel sorular bunlar. Dediğim gibi arkadaşlar, ben şimdi bunları sözlü bir şekilde gecenin bu saatinde, artık gece 2'ye yaklaşıyor, anlatarak en azından sizlere destek olmak istedim. Yolda giderken de dinlersiniz. En azından bir bilgi birikimi hafızanıza, aklınıza kazanır. Arkadaşlar ise yorumlar kısmında bunları da yazarlarsa, hocam ben birinci sorunun cevabını böyle yazdım, ikinci sorunun cevabını yazdım, diğer arkadaşlar da faydalı olsun diye. O zaman tabii ki de çok makbule geçer arkadaşlar. Bu sorular tabii ki en iyi bir şekilde bilinmesi gerekiyor. Peygamber Efendimizin evliliği, çocukları, ailesi, İslam dininin ilk tebliğ edildiği yıllar, hüzün yılı, boykot dönemi, İsra ve Miraç olayları, bunlar zaten kesinlikle bizim karşımıza çıkan sorular olacaktır. Peygamberimiz hayatı denilince bunlar asla es geçilmemesi gerekiyor. Tabii ki ilk vahiy, ilk vahyin gelmesinden sonra Hazreti Hatice'nin Peygamber Efendimiz'i götürdüğü kişi, onun Peygamber Efendimiz'e yapmış olduğu konuşma, bu konuşmadan çıkarılması gereken temel ilkeler, tabii ki bunları da çok iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Yine Habeşistan'a hicret olayları, bunları da net bir şekilde aklımıza tutalım arkadaşlar. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın.